Merhaba arkadaşlar. bir Şubat Perşembe İzmir At Yarışı Bülteni ile sizlerle beraberim. Bakıldığında yarın altı koşu var ve altı koşu olduğu için de tek altılı var. Hemen de ilk ayaktan başlıyor. Hani bugün İstanbul yorumlarını yapmıştık ama hani Oklahoma yarışı hani bir numara startta kalmazsa rakibi demiştik. O geldi zaten. Ee, son ayakta Öz, Öztek Bey'in de hani alternatif banko ya da net banko da olabileceğini söylemiştik. O da kazandı. Sofyan ikinci oldu. Kazanması gereken yarışta hani direnemedi. Yakın araba ikincilik yaptı. Ee, Damar'da zaten kazanmıştı. Ee, zaten altılıda da bakıldığında dört tane banko adayımız vardı. dört banko adayımızdan da üç tanesi kazanırken, şey iki tanesi kazanırken iki tanesi de ikinci kaldı. Ee, çok da başarılı bir gün değildi bizim için diyebilirim. E, tabii at yazsak yazar mıydık? Yazardık. Şehnaz Longa da hani aslında vermem gerekiyordu. Yani kendi kendime de kızdım zaten e, videodan sonra da. E, yani yazılabilir bir attı ama tabii öndeki isimleri hani bir numara olsun dört numara olsun çok fazla öne çıktığı için hani kazanmaya yakın olduklarını düşündüğümden çok fazla da orayı abartmak istemedik ama yine de beş altı isim söyledik. Onlar da gelemediler zaten. Ahtertay da ikinci oldu. Öyle bir gündü bizim için de. Ee, yarın bakıldığında da Perşembe günü İzmir At Yarışı Bülteni'nde de enteresan şeyler var. Yani yarın jokey anlamında bir Mehmet Kaya var. Bir de Nevzat Avcı var. Ee, Mustafa Çiçek de var. Üçü yarın görünen jokeylerden. Diğer jokeyler Kocaeli'ne gitmişler. Kocaeli'ni de şablon olarak hazırladım zaten. Orada da cazip e, teklerim var. Zaten video yapmıştım. E, Tuna Işık T V'de içinde bir ilk ayak için. Yarın Kocaeli'nde mesela ilk ayakta ben Starlink'i banko olarak tutuyorum arkadaşlar. Şablonda da atacağım zaten. Orada da görürsünüz. Ee, diğer yarışlara da birçok yorum yap. Yani şablonda hazırladım. Ee, bir Şubat Perşembe İzmir yarışlarına geçelim yavaş yavaş. Yarın bin dört yüz mesafeli bir meydanla başlıyor mücadele. Ee, bakıldığında da hani yarın ilk ayak itibariyle tek yazılması zor bir ayak gibi görünüyor. Ama ben bir banko adayıyla başlayacağım. O isim de bir numaralı Ateş Prens. Ee, Safkan katıldığı ve üçüncü olduğu yarışında e, çok fazla hani bin iki yüz mesafeli bir yarıştı ve Vedat Abiş biniyordu o gün için. Ee, ve Safkan ilk yaş yarışındaki beş aylık aranın arkasından geldi, bu yarışını gördü. Ee, çok fazla gerilerde yarışı takip etti. O gün için Angry Ton, Bolt Öfke, Jesko gibi isimler de vardı. Ee, yarışı şöyle bir hatırlatmak istersem size ki altı koşu olduğu için biraz da vaktimiz var.
Onu da söyleyeyim. Şu anda en dıştaki beyaz formalı at arkadaşlar. Kırmızılının yanındaki e, şöyle en dışarıdaki beyaz kapalı gözlüklü beyaz at arkadaşlar. Bak sizin bakış ekranınızda sol tarafta olacak. Yani en dışında, pistin dışında. Şimdi içerilere doğru geliyor safkan zaten. E, grubunda en gerisinde. Vedat abi işte teşviklerine başladı. bin iki yüz mesafeli bir yarış. Yine virajı dönürken de arkadaşlar virajı aldım. Hani grubun en gerisindeki safkan e, ve beyaz formalı, beyaz e, kapalı gözlüklü isim. Şimdi buralarda Vedat abi safkanı dışarıya almaya çalışıyor. Tabii ki hani e, yarışta da o gün için geçemeyeceği de bir rakibi vardı. Yani buradaki grup geçemezdi o gün için onu. Ve Ensington dışarıdaki sarı formalı at. Sarı formalı atın da dışında. Şimdi içine doğru girdi. Ee, bakın oradan da dışarıya tekrar almaya çalışacak. Kırmızı ve sarılının ortasındaki beyazlı isim. Ee, çok net bir sprintini yaptı Vedat abi işte. Ama bir türlü e, yarışa ortak olamadı. Yani bin iki yüz mesafeydi yarış. Hani bir on altı seksen gibi bir de derece yapmıştı ve yarın da zaten Vedat Abiş'in indiği ata Nevzat Avcı bilmiş. Ee, ben yarın bu safkanın bin dört yüz mesafede daha bir e, rahat yarış koşacağını düşünüyorum. Aynı zamanda bu safkan Cougar temsilcisi ki Cougar'ın da kum pistte ne kadar başarılı bir e, aygır olduğunu artık kanıtladı kendini diyebiliriz bu safkanda. E, yarın içinde ben e, bu safkanın yarışı kazanan tarafta olmasını bekliyorum. Aynı zamanda bu ekürüsü de var, Black Times. Black Times da iç kulvardan çıkacak ve yarışı süratlendirecektir ekürüsüne yardımcı olma adına. Çünkü yarışta kaçan isimler var. E, Stormblood gibi, My Fire gibi e, isimler, ön tarafa gitmeyi seven isimler. E, tabii ki Ateş Prens de yapacağı sprintle sonlarda gelip bu rakiplerini avlamak isteyecek ama ekürüsü kadar da iyi bir Black Times var. Yarın ben ekürü bir ikili bile bitebilirler. Öyle bir düşüncem de var. Hani olabilir mi? Olabilir. Enrique'de normalde Özcan Yıldırım biniyordu bu safkana. Yani e, bakıyorum Özcan Yıldırım da yarın yok. E, Kocaeli'ni tercih etmiş. Hani bu safkanlar mesela burada binmesi gereken Özcan Yıldırım'ın isimler vardı ama tercih etmemiş. Onu da siz e, Kocaeli'ne bakarken öyle değerlendirin. Yani yarın büyük ihtimalle Ateş Prens'in e, Enrique'ne hakim olacağını düşünmüş de olabilir Özcan Yıldırım. O yüzden de hani bu yarışlara, İzmir yarışlarına değil de Kocaeli yarışlarında kazanabileceği bir ata gitmiştir. Ona da dikkat edin arkadaşlar. Yani şimdi ben günün ilk koşusunda bir numaralı Ateş Prens'i son katıldığı ikinci ve ardından beş aylık aranın arkasından üçüncü olması. Safkan'ın da bence Nevzat Avcı da yarın iyi sürecektir. yirmi günlük bir aradan geliyor. Yarın ben kazanmaması için hiçbir sebep olduğunu düşünmüyorum. Uzayan mesafede bir numaralı Ateş Prens günün net bankosu arkadaşlar.
Geldik günün ikinci koşusuna. Şartlı iki bir mücadele, bin dört yüz mesafeli bir yarış. Ee, bakıldığında Akkuş Bey gibi, Rus Damat gibi isimler var. Handikap puanları çok yüksek isimler bunlar. Aynı zamanda Rus Damat'ın da Hacer gibi bir e, ekürüsü var ki onun da handikapı çok yüksek. Aynı zamanda Demir Nihat gibi handikapı yüksek olan bir isim daha var. Ama bu isimlerin ortak özelliği bakıldığında Akkuş Bey mesela e, yarın için on ikinci ayın on yedisinden sonra on ikinci ayın on, birinci ayın on dokuzuna kadar hiçbir galop yapmamış, yatmış yani resmen safkan. E, tabii son bir işle buraya geliyor ama iki işle burada olacak. Yani e, aynı zamanda Rus Damat da bakıldığında on ikinci ayın on altısından beri galobu yok ve on ikinci ayın on sekizinden beri de koşmamış. Hani galopsuz gelecekler ama kalite kalitedir. Tabii ki şimdi biz bunları da e, geriye atamayız. E, her ne kadar ben bu iki safkanı yarın yine ön planda verecek olsam da rakip de vereceğim. Yani bu iki safkanı yazıp burada kurtulurum diye bir şey bilmiyorum. Yani olmayabilir. Onu da söyleyeyim. Ee, içinden de bunların önceliğim dört numaralı Rus Damat, Mustafa Çiçek eşliğinde sahaya çıkacak olan safkan, kırk beş günlük arası var. Hani on yaşında da bir isim. Ama Kaysberg temsilcisi. Şimdi Kaysberg olunca da insan e, yani yazmadan edemiyor. E, Rus Damat'ı vereceğim. Yine Akkuş Bey de e, yanında önereceğim isim. Ben burada fazla atla geçmek istiyorum arkadaşlar. Nedenle gelirsek de gerçekten de enteresan bir yarış. Mesela Dirlik gibi bir isim var. E, bakıldığında on ikinci ayın yirmi dokuzundan sonra sahaya çıkmamış. Hani o da galop yapmamış. Yani zaten şartlı ikiye gelmelerinin sebebi o. Yani bu, bu safkanlar yüz yirmi dokuz bin liralık yarış koşar mı? Madem iyi durumda değiller, e, bu yarışa girerler. Yani iyi durumda olmadıkları için girerler. E, bu da bize sürpriz şansının olduğunu gösteriyor. Şu an bir e, Bayuçan var mesela burada. Bakıldığında çok kalite bir orijin. Yani e, Uçanoğlu gibi şu an aygılık yapan bir ismin kardeşi ki bir yarışta gördü birinci ayın yirmi birinde ama iki bin yirmiden beri yarış koşmamış bir isimdi. Ve çalışmaları, galoplarına da bakıldığı zaman hani on birinci ay, pardon on ikinci ayda yani galoplarına başladı ve safkan bir de yarış gördü. Arkasından da bir galop daha yaptı mesela. Ve Nevzat Avcı gibi de bir isimmiş. Ben üçüncü sıradan da ona şans vereceğim. Yine on numaralı Canım Çıtır. Grubun tek dişi atı. Yani e, Antalya'ya falan götürdüler bunu. O gün çok böyle etkili görmedim ama burada da yani zıplayabilir buradaki isimler. Yani hiç gitmeyebilirler. O yüzden de ben Canım Çıtır'a da yer vereceğim. Yine beş numaralı Kılıç Alper. O da bir aranın arkasından geldi. Daha yeni yeni kendini toparlıyor. Bir üçüncülük elde etti. Ona da bir şans vereceğim. Yine burada sekiz numaralı Kızıl Rüzgar ve yedi numaralı Dirlik'te söyleyeceğim. Buraya çok fazla isim söyledim arkadaşlar. Siz de bütçeniz dahilinde eğer ki iki dört yazıp buradan geçerim diye düşünüyorsanız saygı duyarım ama Şartlı iki bir yarış, çok da hazır olmadıklarını da söyleyeyim. O yüzden de benim sıralamam ne kadar iki dört önde olsa bile daha sonrasında on bir, on, beş ve sekiz şeklinde olacak. Pardon, sekiz ve yedi şeklinde olacak günün ikinci koşusunda. Geldik günün üçüncü koşusuna, satış bir bir mücadele ve iki bin mesafeli bir yarış. Ee, burada da gözümüze çarpan tabi detaylar var. Ben bu satış yarışlarında arkadaşlar öncelikle satış koşusu daha önce koşmuş isimlere bakıyorum. Neden? Ee, çünkü o isimler buralara hedef yapmış oluyor. Yani mesela Coca Jumbo satış iki bir yarış koşmuş ve kazanmış. Satış iki bir yarışta dördüncü olmuş. Satış iki bir yarış koşmuş, kazanmış. Yani bu bir örnek olarak gösterdim bunu. Yine Dev Yiğit mesela satış koşmuş mu? Son yarış satış bir koşu ve şartlı bir mücadelede dördüncü olmuş mesela. Yani satış koşularına girenler devamlı satış koşularını koşuyorlar arkadaşlar. Bunların arasına bir numaralı Big Sattler'de katılmış ki bu yarışın arkasından yine bir satış koşusuna gidecektir. Yani satılırsa satılsın ama biz bu yarışlara girelim demiş at sahibi de. Girsinler. Ee, buraya da ben biraz isim söyleyeceğim. Mesela burada bir numaralı Big Sattler yarın koşunun liderliğini alacaktır ve ön tarafta bir sert tempo koyacaktır ama arkasında da hemen e, ekürü avantajıyla Coca Jumbo bitecektir. Yani Mehmet Kaya da Big Sattler'le zaten üç kere binip bir kere kazanmıştı. E, tekrar bu safkana geldiyse bir umudu vardır. Ben ilk sıradan Big Sattler diyeceğim. Daha sonra da iki numaralı Coco Jumbo. E, ekürüsüyle birlikte katılacak safkan zaten Starman uzun mesafede bir yarış kazanmıştı. Yarın da etkili bir yarış gelebilir. E, bunlardan sonra da üç numaralı Perottu ve yedi numaralı Dev Yiğit diyeceğim. E, burayı beş safkana geçmeyi düşünüyorum ki Dev Yiğit'in son yarışı da iyiydi ve kıs-, e, satış koşullarına da giriyor. Yani burayı hedef yapmış olabilirler. Sıralama olarak da bir, üç, iki, pardon bir, iki, üç ve yedi şeklinde olacak benim sıralamam günün üçüncü koşusunda. Geldik günün dördüncü koşusuna, Atağan koşusu, bin dört yüz mesafeli bir yarış. Hani ne kadar Kazberk varsa yoldan toplayıp getirip bu yarışa sokmuşlar. E, Kudretli Taylı ve Taçsız Kral biliyorsunuz Kazberk, aynı zamanda Gökçe Star da Kazberk. Holigan da Kazberk yavrusu. E, Kazberklere ait bir yarış olarak görünüyor zaten ki son e, bu safkan Taçsız Kral da zaten son koşusunu e, kazanmıştı geçen sene. Ve bu sene de sahaya kazanmak için çıkıyor Mehmet Kaya, bence Taçsız Kral için de gelmiştir diyeceğim ve ilk sıradan Taçsız Kral'ı önereceğim. Yine Kudretli Tay benim ikinci sıradan yer bulacak isim. E, küçük kuponlar için de yeterli aslında bir ve iki. Yani güzel bir yarış izleyeceğiz. Zaten bin dört yüzde bir yarış. E, bin dört yüz yarışta da işte Bu iki isim tabii ki öne çıkacaktır. Son yarışını kazanan Gökçe Star da yarın bir şans bulabilir ama yarış çok sürate binecek. Yani Gökçe Star, Kudretli Tay gibi isimler çok kaçacak. E, Taçsız Kral bunlara yakın takip edecektir yarışı. Hadi diyelim bunların çok sürate bindi. üç at birden sürate gitti. O zaman işte burada e, başka bir isim de devreye girebilir. Ama hani Onar Bey'den Mehmet Kaya inmiş. Rock Iron zaten Kayaların atı, ondan da inmiş. Gitmiş Taçsız Kral'a binmiş. Yani Taçsız Kral da zaten e, son iki yarışında o binmişti ve Antalya'da da kazanmıştı. Bence Taçsız Kral e, Kudretli Tay'dan iyi. Yarın eğer tercih yaparsanız da Taçsız Kral'ı daha öne alın derim. E, ve çünkü Gökçe Star'la Kudretli Tay da kaçacaktır büyük ihtimalle. Ama ben burayı yine üç isimde geçeceğim. bir numaralı Taçsız Kral önceliğim. Daha sonra iki numaralı Kudretli Tay. Bunların da çok çok sürprizinde hani Gökçe Star çünkü ön taraf çok isteyecek. Belki gitmez Kudretli Tay, Taçsız Kral'ı takip edeceğim derse Gökçe Star'ı da kaçırabilir yani. O yüzden dört numaralı Gökçe Star'da diyeceğim buraya. üç safkan benim için yeterli olacak. bir, iki ve üç benim sıralamam. Şey bir, iki ve dört benim sıralamam günün dördüncü koşusunda. Geldik günün beşinci koşusuna, bin iki yüz mesafeli bir yarış ve burada da dikkat çeken isimler var. Ben burayı da üç safkanla geçmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Önceliğim de doksan altı günlük arasına rağmen dört numaralı Çılgın Çınar müthiş bir orijine sahip. Torok Orchidea orijiniyle bence grubun kalite ismi, yani elli iki buçuk kilo gibi bir bomboş sikletle koşacak. Kalıbını da ben çok beğendim arkadaşlar. Safkan çok rahat göründü. Ee, ve hani e, Safkan'ın kan hattı gerçekten yüksek. Bu Safkan'ın e, bir kardeşi vardı maşallah. Yani acayip bir isimdi. Bakın ne kadar akışlı ve kendinden emin bir görüntü sergilemiş. Ee, bu isim de Çılgın Çınar. Ben yarın ilk sıradan önereceğim grubun tek dişi safkanı. Olabilir. Ee, yine üç numaralı Sunday Surprise da son yarışını kazanırken metre metre önündeki rakibini geçmişti. Ve yine de Ultra Fast de benim son sıradan önereceğim isim olacak. Sıralama olarak da dört önde, üç ve beş şeklinde olacak günün beşinci koşusunda. Geldik günün altıncı koşusuna ve son ayağına arkadaşlar. Bugün bir tane banko verebildim. O da birinci ayaktaydı. Günün son ayağında da bir tane alternatif banko size söyleyeceğim. O da hani küçük oynayanlar için, sonuçta herkes büyük oynayamıyor bu oyunu. O yüzden de ben günün son ayağında size bir alternatif bankom olacak. Bu isim de beş numaralı Humay Kızım olacak arkadaşlar. Humay Kızım son katıldığı yarışında şartlı beş bir mücadeleye girmişti ve o yarışında Işınbike Kolega'nın arkasında üçüncü olurken Tamari gibi bir ismi de geride bırakmıştı ki Tamari ile beraber e, koşunun liderliğini alma adına bir mücadele vermişlerdi. Humay Kızım oradaki erkek yani oradaki rakiplerinin yanında Erkek değil tabi, dişiydi onlar, pardon. Oradaki rakiplerinin yanında handikap puanı çok daha da yüksek olan bu rakiplerin yanında bence çok da başarılı bir yarış koştu. Ee, yani şimdi ben Humay kızımın önde kuracağı sert tempoyla grubu dağıtmaya çalışacağını e, düşünüyorum ki ikinci kulvardan çıkıyor. Hakan Gökçe gibi bir apranti indirimine gitmişler. elli beş kiloya düşmüş. Hemen çıkış startla birlikte dört gün önce koştuğu yarışın arkasından bu yarışa eğer geliyorsa Humay kızım yarışın liderliğini alıp yarışın sonuna kadar da hiçbir rakibine geçilmeyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Benim alternatif banko adayım yarın için Humay kızım ki Safkan'ın bir iki tane kötü yarışı var ama diğerleri zaten bir iki iki üç. Yarın da kazanmaya en yakın isim. Ee, rakip haznesinde de e, yine dört numaralı Sultan Nene. E, o da biliyorsunuz yani erkek rakiplerle falan koştu. Bayağı bir zorlu yarışlara girdi. bir otuz sekiz gibi Bursa'da bir derecesi de var. Hani Bay Elmes'in Taceddin Bey'in arkasında ki bugün kazanan Şehnaz Longa'yı geçmişti o yarışında ama çok sık koşturuluyor. Hani e, bakıldığında Sultan Nene birinci ayda üç yarış, dört yarış koşmuş. Yani en insaf bu dikencikler de yani enteresan adamlar. Ee, yarın ben ikinci sıradan Sultan Nene'yi yine önereceğim. Yine üç numaralı Özkehribar Safkan kazandığı meydanın arkasından bir kendini unutturdu. Geldi bir yarış kazandı. Yarın Nevzat Avcı'yla da iyi bir uyumu var. Yazılabilir. Yine on bir numaralı Yoda ve dokuz numaralı Angel Montes de benim değerlendireceğim iki isim. Ve son olarak da ben son yarışında banko adayımdı. Yani kendinden yaşça büyük isimlerin yanında koşmuştu. on iki numaralı Fiskaya Sultanı. Yarın için ona da bir yer açacağım. Ee, sıralama olarak da beş alternatif bankom arkadaşlar. dört, üç, dokuz, on bir ve on iki olacak günün son ayağında benim yorumum. Hepinize şimdiden ee, bol şanslar arkadaşlar. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bizim de beğeni butonuna basmayı da unutmayın lütfen. Hepinize iyi akşamlar.